Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken. Bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle. Yuko ve benimle. Gel uç benimle. Uç gökte özgürce. Gel uç benimle, gökyüzüdür gittiğim yer. Uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Bir dönemin sonu.
Oraya hemen dönmem gerekiyor.
Tamam.
Bu perilerin tehlike altında olması demek, senin de tehlikede olduğun anlamına geliyor, değil mi?
Hey. Bu gerçekten de iyi bir soru.
Bu önemli değil.
Tabii ki önemli.
Onlar için zaten çok şey yaptın. Seni gerçek dünyada kaybetmek istemeyiz.
Arkadaşlar, beni düşünüyor olmanıza gerçekten memnun oldum ama kendi başımın çaresine bakabilirim. Ve bunu bana öğreten biri varsa o da sizsiniz. Bana göz kulak olduğunuz için sizi seviyorum. Şimdi önümden çekilin. Bir şifreye ihtiyacım var. Şuna bakın. Bir şeyler oluyor.
Ha, bu harika.
Bu daha önce hiç olmamıştı. Bak.
O küçük tek boynuza sahip olmalıyım.
Trompetus'un son parçasını bulmam gerek. Bizi kurtarabilecek tek şey o.
Aa, hiç bu kadar parlak olmuş muydu?
Hayır. Sanırım oraya bir kez daha gideceğim.
Aa, ne diyor?
Şimdi her zamankinden çok lazımsın.
Merhaba Mia, şifreni söyle.
Şimdi her zamankinden çok lazımsın.
Ah, umarım dikkatli olun.
Aa! Onchao, Phuddle. Onchao.
Eğer benim parlak zekama uyup buraya